Piyasalarla bültenimizi sürdüreceğiz. Bir değerlendirme alacağız. Bizlerle birlikte Kudret AYYILDIR olacak. GCM Yatırım Araştırma Müdürü, hoş geldiniz.
Hoş buldum Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Jeopolitik riskler gündemde, piyasanın gündeminde. İşte biraz önce de ekranlara getirdik. Cumhurbaşkanı Erdoğan da arabulucu olma adına önemli adımlar atıyor. Görüşmeleri sürdürüyor, trafiği devam ettiriyor. Küresel piyasalarda bugün biraz daha tarafların anlaşabileceğine yönelik beklentiyle hem Avrupa borsaları hem de Amerikan vadelileri yeşile dönmüş gibi. İçeride kırmızı bir görüntü var. Bir yandan tabii insani boyutunu konuşuyoruz. Diğer yandan da bu ekonomi tarafını değerlendiriyoruz. Siz piyasa anlamında nasıl bir görünüm öngörüyorsunuz? Elbette bu sürecin uzaması ya da bitmesiyle fiyatlamalar doğru orantıda olacaktır ama öngörünüz nedir?
İşin finansal boyutunda özellikle buradaki savaş sürecinin ne kadar daha devam edebileceği ve diğer ülkelerin bu noktadaki aksiyonları çok önemli olacak ki finansal piyasalar tarafında da tabii ki işin bilgi kirliliği de çok dikkat çekecek. Çünkü işte bugün de benzer bir şekilde gelen haberler de ister istemez biraz bu işin etki boyutunu oluşturabiliyor. İşte kara operasyonu vardır, yoktur, işte sınır güvenliğidir, güvenlik koridorudur. Yani çok fazla haber akışlarının gündemimizi meşgul edeceği bir dönemden geçeceğiz. Bu sürecin ne kadar daha uzayacağı ya da anlaşma sürecinin ne kadar etkili olabileceği, işte Türkiye gibi bu noktada arabulucu olmak isteyenlerin tutumu çok önemli olacak. Amerika gibi, İran gibi ülkelerin de buradaki reaksiyonları çok tabii ki dikkatle takip ediyor olacağız. Tabii finansal piyasalar piyasalara düşen haberler neticesinde anlık dalgalanmalar oluşacaktır. Burada resmi haberler ya da resmi olmayan dış kaynaklara ilişkin gelişecek haberlerle birlikte burada tabii ki o işin dalgalanma boyutu gündemimizi meşgul edecek. Bu tür zamanlarda özellikle işin strateji kısmında mevcut fiyatlama davranışlarının ilgili varlıklar üzerinde trendsel bir değişim oluşturup oluşturmayacağı çok önemli. Örnek veriyorum, benchmark global tarafta Amerikan endeksi S&P 500'e baktığımız zaman işte 4435'lerden bir miktar ivme kaybı söz konusu. Ama genel çerçevede işte sihirli ortalamalar dediğimiz 4250-4300 bölgesinin üzerinde hala yükselen trend formunu koruyor. Yani bu sebeplere baktığımız zaman endeks tarafında herhangi bir trendsel değişim olmadığı için bundan sonra gelebilecek her iyimser gelişme endeks tarafındaki o iyimserliği de daha da istekli bir şekilde ön plana çıkartabilir. Aksi takdirde tabii ki buradaki jeopolitik risk teması ister istemez farklı varlıklara kayışları da gündeme meşgul edebiliyor. Bu da endeks gibi varlıklarda biraz daha patinaj görevi oluşmasına imkan tanıyabiliyor. İlla çok sert bir düşüş oluşmasına gerek yok. Belli bir patinaj dönemi de ister istemez dikkatle takip edilebilir. Şu an için mesela S&P 500'de bu görüntüde hareketlerini sürdürdüğünü söyleyebiliriz.
S&P 500 hazır demişken küresel taraftan devam edelim, içeriye döneriz. Altındaki fiyatlamayı nasıl okuyorsunuz? 1900 doların üzerine çıktı.
Aslında altın son Fed tarafındaki şahin görüntüyü saymazsak yukarı yönlü reaksiyon beklentisi yılın son çeyrek döneminde olması gereken bir dinamikti. Ama Fed tarafındaki şahin görüntü ons altını 1800'lere doğru yaklaştıran, hatta 2023'ün dip noktası 1806-9 bölgesine ulaştıran bir görüntü oluşturdu. Nitekim jeopolitik risk teması da buradan tekrardan altın fiyatını 1900'lerin üzerine taşımaya yetti. Yani bir jeopolitik risk fiyatlaması, iki Fed'in şahin görüntüsüyle oluşan hareketler aslında birbirini nötrlemiş oldu. Şimdi genel çerçevede baktığımız zaman altın 10 yıldır her daim yılın son bölümünde bir dip arayışı oluşturup yılın ilk çeyreği hatta ilk ayına kadar bir istatistik oluşturur. Bu sıkı para politikasındayken de böyle, genişleyici para politikası tarafındayken de böyle. Yani temel haberlerden bağımsız bir istatistikten bahsediyoruz. Tabii burada dibi bilmiyoruz. 1810'lar gerçekten dip mi değil mi? Şu anki işin fiyat skalasına baktığımız zaman bir dip gibi duruyor. Şimdi bu düşünceden yola çıktığımız zaman eğer Fed tarafında geleceğe yönelik bir daha şahin görüntü oluşturacak bir haber akışı gelmezse altın tarafında yeni yukarı yönlü hareketler şaşırtıcı olmayacaktır. Burada teknik anlamda 1885-1915 bölgesini önemsiyoruz ve bu bölgenin üzerinde hareketler devam ettiği müddetçe de altının 1985-2000 bölgesine doğru bir reaksiyon verebilme ihtimali ön planda. Tabi burada şu anda mevcut jeopolitik risk temasında da ne kadar bir görüntü izleyeceğiz? Güvercin FOMC mesajlarına rağmen Fed tarafındaki baskılayıcı görüntü ne kadar sürecek? Burada data setlerini de dikkatle takip ediyor olacağız. Keza bu hafta yoğunlukta FOMC üyelerinin, hatta Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları olacak. Euro bölgesinden, İngiltere'den enflasyon, Amerika'dan perakende satışlar gibi önemli data setlerinin olduğunu da unutmamakta fayda var.
Özellikle bu yıl petrol biraz daha geri çekilir öngörüleri varken petrolde de yine yukarı yönlü hareket gördük. Ham petrol bugün 86 doların üzerinde kalmaya çalışıyor. Brent petrolün varil fiyatı da 90 doların üzerini test ediyor. Her ne kadar %0.19'luk bir geri çekilme olsa da. Petrol için peki ne dersiniz?
Şimdi petrolün 70 dolara dip kabul ettiği süreçten itibaren gelişen temel görüntüler, ilaveten özellikle bu temel görüntü içerisinde Rusya ve Suudi Arabistan'ın arz kesintisiyle alakalı haber akışlarıyla 96 dolarları görmüştük. Tabii 96 dolarları gördükten sonra işin üretim mekanizması ile alakalı ya da talep dengesiyle alakalı bilinen görüntü bir miktar orada baskılamıştı. Yani yukarı yönlü fiyatlar gerçekleşirken ya da belli bir noktaya çıkarken burada talepsel anlamdaki farklılıklar Brent petrol tarafındaki fiyatı tekrardan bir miktar aşağı çekmişti. Ama yine bir jeopolitik risk temasıyla birlikte biz bu sefer de 70'ten değil de 83 dolarları dip kabul eden bir senaryo izliyoruz. Brent petrol tarafında özellikle şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Uzun vadeli konjonktürde ilgili varlığa ilişkin yukarı yönlü reaksiyon 70 dolara düştüğü zamanda da pozitifti. Şimdi de pozitif. Önemli olan burada kabaca 83 dolarla 96-97 dolar arasında bir bant hareketi mi gerçekleşecek, yoksa 96-97 bölgesinin üzerinde kalıcılaşarak yeni bir dönem mi başlatacak? Bunu cevabını bulmamız gerekiyor. Bu sebeple de hem stok tarafındaki rakamlar hem OPEC ve OPEC Plus ülkelerindeki o üretim kesintisiyle ilişkin yeni dönem haberleri gündemimizi meşgul edecek. Ama şu an için gördüğümüz 96 dolarlara yaklaştıkça bir baskının, 83 dolarlara yaklaştıkça da bir destek görevinin, yani bir bant hareketinin devam ettiği şeklinde. Ama tabii jeopolitik risk teması, bu konuya ilişkin gelecek haber akışları çok daha dallandırıp budaklandırılırsa, iş birazcık daha farklılaşırsa tabii ister istemez petrol dinamiklerinde 100 dolar ve üzerinde rakamlar konuşmak durumunda kalabiliriz. Bu açıdan da yeni dönemdeki haber akışlarını dikkatli takip ediyor olacağız.
Bu süreçte peki Borsa İstanbul yatırımcısı nasıl hareket etmeli? Biraz daha nakde mi geçmeli?
Biraz daha az hareket eden hisseleri mi tercih etmeli? Çünkü işin ne kadar uzayacağı konusunda da net bir fikir söz konusu değil. Sadece öngörüler var. Sadece beklentimizi dile getiriyoruz ama tamamıyla böyle olacak diye de müneccim değiliz sonuçta. 8.000'in altına sarktı. Bu piyasada yatırımcı ne yapmalı?
Ekim ayının başında bu soruyu sorduğunuz zaman genellikle işte iyi bilanço beklentilerinin Ekim ayının genelinde borsa için olumlu bir reaksiyon verebilme senaryosu üzerinde durmaktaydık ama baktığımız zaman jeopolitik risk teması ve zaten seçimden bu yana gerçekten önemli bir reaksiyon vermiş borsanın olası bir realizasyon boyutunda kılıf aranmaya başlandı. Nitekim şu anda baktığımız zaman 8000'in psikolojik olarak baktığımız zaman 8000'in altında reaksiyon görüyoruz. Şimdi seçimden belli bir noktaya kadarki süreçte borsanın hikayesi önemliydi ama borsa dışında özellikle alternatif ürünler konusunda işte kur korumalı mevduattan çıkışların başlaması, işte gerçekleşen enflasyondan ziyade beklenen enflasyona fokuslanmamız, bu anlamda ortodoks politikalara dönüş çerçevesinde Merkez Bankası'nın ve Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından mali politikaların buna göre evrilmesi gibi gibi çeşitli sebepler borsa tarafındaki beklentilerde bir miktar revizyon olmasına olanak tanıyor. Tabii ki yine bütün enstrümanlara baktığımız zaman borsa hala en cazibesini koruyan ürünlerin içerisinde. Şimdi ama burada şuna bakmakta fayda var. Şimdi şu anda örnek veriyorum, borsamız 8560 zirvesinden kabaca %7, %8 civarında düşüşte. Endeksin kendisine baktığımız zaman çoğu işte enerji şirketlerine baktığımız zaman %20 gibi rakamlara olabiliyor. Ama endeksin kendisinde şu an için hala %10 bile değil. Bu bakımdan baktığımız zaman endeks gücünü koruyor. Ama teknik fiyatlama davranışlarında şöyle bir sorunun olduğunu da söylemekte fayda görüyorum. Perşembe ve Cuma günü önemli bir mücadele vardı ve bu mücadeleyi aslında kazanmıştı. Ama bugün seçimden itibaren devam eden yükseliş trendinin bugün altındayız. Yani kabaca baktığımız zaman da hani 13 ve 34 günlük ortalamalar şu anda güncel olarak 8075 ve 8235 seviyelerinden geçiyor. Eğer endeks bu seviyelerin, yani daha doğrusu bu ortalamaların altında günlük kapanışlar oluşturursa burada endeks tarafında biraz daha geri çekilmelerin olabileceği bir dönem gündemimizi meşgul eder ki Bu 7600 rakamlarını bile konuşmamıza olanak tanıyabilir. Bu arada bir dipnot açmak istiyorum. Bizim 7600'lere geldiğimiz zamanlarda bile bu baz aldığım ortalamalar destek görevi görmüştü. Yani bu yüzden de bugünkü hareket aslında çok önemli. Eğer kalıcılık sağlanırsa ortalamaların altında bir realize boyutunu güçlendirecek bir gelişme var. Tabii işte daha önemli haberler gelir, jeopolitik risk teması ortadan kalkar gibi gibi. Yani farklı dinamikler tabii ki fiyatı yükseltir ama şu an için fiyat anlamına baktığımız zaman biraz moral bozukluğu var. Tabii bugün nasıl kapatacağımıza da bakmamız lazım. Yani baz aldığımız göstergelerin üzerinde eğer olursa sorun yok ama altında eğer birkaç gün boyunca günlük kapanış yaparsa bir miktar geri çekilme. Bu geri çekilme nereye kadar devam edebilir sorusunun cevabında da ilk etapta tabii ki daha önce gördüğü dip bölge 7600-7700 bölgesi. Dahası olur mu? Bu tamamen o anki mevcut konuma da bağlı. Yani hem şirketlerin finansal sonuçları ki bu hafta itibariyle Arçelik'le birlikte başladığımızı da söylemekte fayda görüyorum. Hem şirketlerin finansal sonuçları, hem global ve iç taraftaki mevcut fiyatlama görünümü, bir de işin jeopolitik risk temasında durumun ne kadar iyi ya da kötü gittiği, bunların hepsini bir arada değerlendirmek gerekiyor. Eğer burada iyimser görüntü oluşursa baz aldığımız göstergeler üzerine yeni bir olumlu görüntü izlenebilir. Aksi takdirde düzeltme boyutu bir miktar gündemi meşgul eder. Neresi dip olur bunun cevabını bilememekle birlikte bu tür zamanların her daim söylediğimiz bir durum var. Seçmiş olduğunuz sektörler ve şirketler bu düşüşte gelecek döneme ilişkin potansiyel yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Seçtiğiniz şirket tepeden mi maldasınız yoksa yeterli bir bölgelerden mi, yani alım yapılabilecek uygun bölgelerde mi burada maliyetlendiniz? Bunların hepsini dikkatle takip etmek lazım. Çünkü eğer zirvelerde yakalanmışsanız sizin %20, %30 kaybınız psikolojik olarak sizi etkileyecektir. Ama şirket iflas etmediği müddetçe tabii ki buradan kazanç elde edeceksiniz. Sadece bekleme süreniz biraz daha uzayacaktır. Bu anlamda kimler çok iyi bir şekilde fiyatlandı, kimler geride kaldı, bunların biraz daha takibini yapmak gerekiyor. Bu açıdan da dolar bazlı grafiklerde tarihi zirvelerden ne kadar uzaklıktayız, ne kadar yakındayız, sektör sektör bunları incelemekte fayda görüyorum.
Kudret Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.